Merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den çok güzel bir video görüntü gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'in muhteşem tatil görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşem tatil görüntüleri ile yine harikalar yaratmış. Biliyorsunuz tatilde birçok yerlere gitti ve en son Kazak Dağları'nda oldu ve ben de sizler için anında o güzel görüntüleri paylaşıyorum ve diğer tatil yaptı ve muhteşem tatil yaptığı yerlerin muhteşem görüntülerini sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Ve Hande Erçel'in o güzel görüntülerini severek izliyorsunuz. Biliyorsunuz Hande Erçel yaz mevsimi boyunca ta